Denver II gelişimsel tarama testi 0-6 yaş arasında yer alan çocuklara ve bebeklere uygulanan gelişim tarama testidir. Denver II sağlıklı görünümdeki çocuklarda olası gelişimsel sorunları saptamak amacıyla kullanılır. Ölçtüğü becerilere baktığımızda çocuk ve bebeklerde ince motor ve kaba motor, dil gelişimi, sosyal ve öz bakım becerileridir. Denver II testi çocuğun belli alanlarda kendi yaş gelişim profiline uygun bir şekilde gelişimsel sürecini takip etmeye, anlamaya ve gözlemlemeye yarayan geçerliliği ve güvenilirliği olan bir testtir. Denver II testi uygulaması, bu testin uygulama eğitimini almış ve uygulama sertifikası olan kişilerce uygulanmaktadır. Denver II testi gelişim testi olarak ele alınmalıdır. Bir zeka testi değildir. Uygulama alanlarına baktığımızda Denver II testi gelişimsel olarak çoğunlukla sağlıklı gözüken çocukları ve bebekleri olası sorunlardan korumak ve takip için, gelişim geriliği gösteren çocuk ve bebeklerde, yine riskli bebekler, örneğin doğum öncesi sorunlar, düşük doğum ağırlıklı ya da erken doğmuş, çoğul gebelikler, ailede gelişimsel sorunu olanlar, yardımcı üreme teknikleriyle doğan bebekler gibi bunların izlemede kullanılabilmesi. Kapsadığı alanlara baktığımızda kişisel, sosyal, ince motor, dil ve kaba motor alanlarda çocuğun kendi yaş grubundaki diğer çocuklarla karşılaştırılarak hangi yüzdelik dilimde olduğunu göstermesi açısından diğer birçok gelişimsel tarama testine göre daha kolay uygulama özelliği taşımaktadır. Okul öncesi dönemde öğrenme güçlüğü olan çocuklarda, yine algılama ve dili kullanmakta zorlanan çocuklarda, fiziksel gelişimi yaş gelişimine uygun ilerlemiyorsa, okul öncesi dönemde sosyal iletişim becerisi kurmakta zorlanıyorsa, yaşına uygun olan becerileri geliştirmekte güçlük yaşıyorsa Denver II testi uygulanmaktadır. Denver II testi sahada 3 alanda kullanılır genel anlamda. Birincisi klinik değerlendirme. Herhangi bir belirti göstermeyen sağlıklı çocuklarda ya da bazı belirtilerden kuşkulanılan 0-6 yaş grubu çocuklarda tarama testi olarak kullanılmaktadır. Testin belirli aralıklarla, örneğin 3 ayda bir veya 6 ayda bir, yılda bir gibi uygulanması gereklidir. Ayrıca anne babaya çocuk gelişimi konusunda bilgi ve öneri verebilmek için de uygun bir ortam oluşturur. İkinci kullanım alanı özel eğitim. Gelişimsel sorunu konusunda tanı almış ve özel eğitime başlatılan çocukların ilk değerlendirmeleri ve aralıklı olarak tekrarlanarak eğitim programının olumlu ya da olumsuz etkilerinin izlenmesinde yardımcı olur.
Üçüncüsü, okul öncesi kurumları da Denver II testini kullanmakta. Okul öncesi eğitim kurumuna başlayan çocuğun beceri düzeyinin ve gelişiminin belirlenmesi ve olası bir sorunda doktora, hastaneye yönlendirme amaçlı kullanılabilmektedir. Aileye bilgi vermek ve çocuğun eğitim programını oluşturmakta da oldukça yararlıdır.